Bugün sizlerle birlikte tavuk köftesi yaptık arkadaşlar. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar. Evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk köftesi yapacağız arkadaşlar. Malzemelerim çok hazırladım misafirim geleceği için. Tavuğu aldığımız kasabımızdan tavuğumuzu bu şekilde kıyma çektiriyoruz arkadaşlar. 3 adet büyük soğanımız var. 4 diş sarımsağımız var. 2 adet yumurtamız var. Baharatlarımız var. İstediğiniz baharatlardan katabilirsiniz arkadaşlar. Aynı diğer et kıymasındaki olduğu gibi soğan, sarımsak, yumurta, maydanoz, galeta unumuz var. Biraz içerisine lezzetli olması için iç yağ katacağım. Baharatlarımız var. Kırmızı tatlı toz biber, karabiber, pul biber, kekik, tuz. Hemen yapımına geçiyoruz. İçerisine iç yağımızı ekledik. Sonra sarımsağımızı, soğanımızı çekip yoğuracağız. Soğanımızı ekledik. Soğan, sarımsak. Baharatlarımızı atıyoruz arkadaşlar. Göz ayarı. Kırmızı tatlı biber, karabiber. Kekik. Pul biber. Tuzumuzu ekliyoruz. Aynı nasıl bir salataya tuz atıyorsak malzememizin ölçüsünce üzerine ekliyoruz.
Köftemizin en son bir miktar galeta unu ekliyoruz arkadaşlar. Çok etli olmasını isterseniz o da isteğe bağlı. Az veya çok ekleyebilirsiniz ama çok eklemeyin. Bir miktar etimize ayar, hani karar gelecek şekilde galeta unu ekledik ve yoğurmaya başlıyoruz. Leğenimiz küçük geldi galiba. Arkadaşlar videonun devamı ve yeni yüklediğim videolardan haberdar olmak için bildirimleri açarsanız sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bütün baharatları, malzemeleri birbirlerine iyice girmesi için iyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Geniş bir leğen aldım. Diğerinden dökülüyordu. Köftemizi iyice yoğurduk arkadaşlar. Dolaba atacağım. 1-2 saat dinlendireceğim ve kızartırken şekil verip o zaman kızartacağım arkadaşlar. Ocağımızın altını yakıyorum. Dibine bir miktar, dibini kapatacak kadar sıvı yağ ekliyorum ve köftelerimizi şekillendiriyorum arkadaşlar. Yağımız ısındı arkadaşlar. Kıyma köftesinden biraz büyük yaptık arkadaşlar. Şöyle köftelerimizi hemen pişirmeye alıyorum. Hemen diğerlerini de şekil vereceğim. Kızaran köftelerimizi çeviriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hızlı kızarıyor. Şöyle. Bir yandan ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir taraftan da kızartıyoruz. Şöyle bir taraftan da ekliyorum. Kağıt havlu serdiğimiz tabağımıza kızaran köftelerimizden alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim köftelerimizi. Bir taraftan da ekleyeceğim arkadaşlar.
Diğer köftelerimi de kızartmak için ekliyorum. Köftelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.